Dünya ehli misafirhane demiş adına. Şu uğruna neler neler yapmadığımız kara parçasını. Misafir, adı üstünde misafirdir. Gelir, gider.
Senin ne işin var lan burada? Benim abim sizin yüzünüzden öldü.
Hala bu kızın yanındasın. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun ben size.
Abisinin ölümünden Seyran'ı sorumlu tutmayı başarabilirsek eğer o koca yalının tek hanımı sen olacaksın. Ya benim ablam nerede?
Kocasının yanında.
Her insan için bilmediği, deneyimlemediği şey korkutucudur. Senin de sayılı günün kaldı.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.